Evet, farı yanan aracın arkasına minibüs park etmişler. Ee, aracın sahipleri telefon falan aradılar ama bulamadılar. Ama kapısının açık olduğunu fark ettiler sonunda. Şimdi el freni indirip tahminimce geri çekerler herhalde. Aynen. Geri çekiyorlar da şu an bakalım. Bu araç çıkacak. Diğer araç sahipleri geldiklerinde ne yapacaklar onu da izleyelim. Evet, diğer şoför de geldi. Bakalım bunu yapacak şimdi. Farını yaktı, motoru çalıştırdı. Fakat vazgeçti sonra. Sonunda şoförümüz geldi, minibüse bindi. Evet, ne de olsa usta şoför farları yakmadan geri geri gidiyor. Bakalım ne zaman akıl edecek yakmayı. Arkadaşlar siz de bunun gibi e, yanlış park edenler hakkında yorumlarınızı aşağıya yazabilirsiniz. Siz olsaydınız ne yapardınız? Nasıl davranırdınız? Yorumlarınızı yazabilirsiniz. İşte far yakmayı sonunda akıl etti. Hadi yolun açık olsun.